I don't wanna waste. Yavrum neredesin? Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Oh. It doesn't really matter.
Çok beğendim ya. Rengi çok tatlı.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, And I don't wanna jinx it, baby. And twist myself at the spine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Hey.
Don't leave me here high and dry.
Good morning. No, not today.
Don't wanna jinx it, baby.
Not today.
Not
No sleep bye.
bed.
What about you?
But I don't wanna miss you, baby.
Yeah.
So I and speak my mind.
I slept. I think so. Good morning. How are you? Gitme buradan.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,
Versen dönüp bana geri verdi yine. Sana yaranayım diye değil.
Take you up. Let me show you something. İşe gitmeden önce pazara, markete falan uğradım. Neler aldım? Onları göstereyim size. Çoraplar aldım. Burada Beylikdüzü'nde Beylik Pazarı diye bir yer var arkadaşlar. Oradan böyle Nilda'ya çift çift çoraplar, kendime çift çift çoraplar aldım. Kumaşı çok güzel olan böyle atletle külotlar aldım. Gerçekten kumaşları çok güzeldi. Dökmeydi bunlar. 5-6 yaş için şu ikisi. Bunların böyle ikili fiyatları 25 liraydı. Yani tanesi 12,5'a geliyor. Bir de şöyle boxer'lar vardı. Bunların da ikilisi 25 liraydı. Bunlar yaz için iyi oluyor. Çünkü eteklerin altına falan giydirdiğinizde elbiselerin altına şort gibi de oluyor. Aynı zamanda böyle slip de aldım. Böyle şeyler aldım. Şunu göstereceğim. Şöyle çok tatlı. Bu şortu. Çok güzel bir mor ama benim sarı ışığımdan biraz daha farklı duruyor rengi. Şurası arkası, bakar mısınız? Oversize zaten. Kolları, molları, arkası her yeri baskılı. Çok tatlı böyle ikili yazlık bir takım aldım. Bu takımın fiyatı 180 liraydı arkadaşlar. Ben geçen sene Nilda'ya bunun orijinal, yani bunlar da sanırım orijinal ama ufak tefek defoları var. Ya da bunlar çakma mı tam ne olduğunu bilmiyorum. Ya da işte ihracat fazlası, ithalat fazlası falan bir şeyler de diyorlar ya. Öyle şeyler de olabilir, bilmiyorum. Pazardan 180 liraya aldım. Bu takımın aynısının böyle şort ve kısa kollu tişört olarak aynı takımı Nilda'ya ben geçen sene Zara'dan 200'lü bir şey almıştım. O yüzden 180'e görünce almak istedim. Çok tatlıydı çünkü. Kendime de böyle bir fitilli atlet aldım. Yine ışıktan rengi çok iyi görünmüyor ama çok tatlı bir böyle petrol yeşili. Şöyle çok tatlı bir atlet. Waikiki'ye uğradım işte tight bakmak için. Oradan aldığımı göstereceğim şimdi size. Bir de böyle Waikiki'den mesela üçlü çorabı 40 liraya almışım Waikiki'den de. İkili çorabı 10 liraya aldım pazardan. Şu ikili çorapları. 3 çorap 40 lira. 2 çorap 10 lira arkadaşlar. Artık hesabını siz yapın. Nilda'ya böyle çok tatlı bir tight aldım. Jimnastikte giymesi için. Üzerinde şöyle kırmızı şeyler var. Bir de şöyle üzerimdeki gibi, aynı şu üzerimdeki sweatshirt gibi kapşonlu bir sivit aldım. Şu şekilde. Kılık kıyafet bu kadar. Marketten aldıklarım var. Patates falan almışım işte, ıvır zıvır evin eksiği. Hamburger ekmeği falan aldım. Etiketleri kesmeye hazırım.
Kötü insanlar kötü.
O nazı çekemem, günaha giremem.
Öyle hanım evladı gibi tutma. Sıkıca kavra. Dans mı edeceksin? Belini sıkıca kavra. I need coffee, a tattoo, and a... I'm alive. I'm dead. I'm watching TV. I'm looking at you. Fuck you.
İyi geceler.